Merhaba, ben Seijin. Bugünkü konumuz toplumsal kimlik farklılıkları. Aslında bu konuyu işleyen bir anime olan Beastars üzerine konuşacağız. Bu video muhtemelen kanalın genel konseptin dışına çıkan bir içerik olacak. Çünkü hazırlık sürecinde aklıma birçok farklı konu geldi. Belki kanal animeler veya oyunlar üzerinden bile gidebilir. Kafamıza göre takılıyoruz. Neyse. Yaklaşık üç hafta önce Netflix'te dolaşırken bu anime ile karşılaştım. Daha önce farklı görsellerine ve editlerine denk gelmiştim. Ama hiç bu kadar derin toplumsal kimlik farklılıklarını ve bireyin iç kimlik kaygılarını işleyen bir yapım olduğunu düşünmemiştim. Açıkçası dans eden bir kurt ve tavşanı görünce psikolojik romantik bir hikaye sanmıştım. Başta izlemeyi reddettim. Ancak hakkında biraz bilgi edindikten sonra izlemeye karar verdim. İnternette pek fazla video bulamadım ve açıkçası geniş bir hayran kitlesine sahip olmadığını fark ettim. Genellikle yetişkin furry anime olarak anılıyor. Ama ön yargılarımı kırıp ilk bölümü izlediğimde ana karakter Legoshi'nin iç çatışmaları ve bastırılmış içgüdüleri beni hikayeye bağladı. İzlemeyenler için çok fazla spoiler vermeden animeye kısaca değinmek istiyorum. Bu animede otobur bir lise öğrencisi etobur bir öğrenci tarafından yeniliyor. Ve animenin temel hikayesi gideceği yönler bu kısımdan kesinleşiyor. Beastars, insanlaştırılmış hayvanların yaşadığı bir dünyada toplumsal kimlik, ön yargılar ve bireyin kendi doğasıyla mücadelesini anlatıyor. Bu evrende karakterler doğdukları anda belirli bir toplumsal statüye yerleştirilir. Etoburlar güçlü ve tehlikeli olarak görülürken, otçullar savunmasız ve zayıf kabul edilir. Bu ayrım gerçek dünyadaki sosyal tabakalaşmanın insanların biyolojik ya da kültürel geçmişleri nedeniyle maruz kaldıkları ön yargıların bir yansıması diyebiliriz. Seride otçullar ve etoburlar arasındaki gerilim sık sık vurgulanır. Otçullar, etoburların içgüdüsel olarak şiddete eğilimli olduklarını düşünerek onlardan uzak durmaya çalışır. Etoburlar ise toplumun kendilerine duyduğu güvensizlik nedeniyle bastırılmış duygular ve içgüdülerle yaşamak zorunda kalır. Bu durum gerçek hayattaki ırkçılık, sınıf ayrımı ve cinsiyetçilik gibi konularla paralellik gösterebilir. Ancak bu kimlik benzetmelerini doğrudan gerçek dünyaya uyarlamakta zorlandım açıkçası. Tamam, belli bir grup otobur, etoburlardan zarar görmemek ve toplumda uyum sağlamak için kurallar koyuyor. Ve bunlar genelde yönetici kesim. Ama etoburları belirli bir dil, din ya da ırk grubuna yerleştirmek zor. Aslında Beastars bize bunu yapmamamız gerektiğini söylüyor. Seride toplumu olduğu gibi görmemizi sağlamak için hayvansal içgüdüler ön plana çıkarılmış. Çünkü her ne kadar zorbalığa uğrayan etoburlar da olsa en ufak bir durumda otçulları koruyan ve kollayan yine onlar oluyor. Ancak Beastars'ı gerçek dünyaya uyarlamaktan ziyade beni asıl içine çeken şey, bireyin kim olduğunu belirleme hakkının topluma değil, kendisine ait olduğunu vurgulaması oldu. Örnek verecek olursak ana karakterimiz Legoshi büyük ve güçlü bir kurt olmasına rağmen içine kapanık ve utangaç bir yapıya sahiptir. Toplum ondan agresif ve baskın olmasını bekler. Ancak o kendi doğasını sorgular ve kendini farklı bir şekilde tanımlamak ister. Bu bireyin toplum tarafından biçilen rolleri kabul etmek zorunda olup olmadığı sorusunu gündeme getirir. Legoshi kendisinden çok daha küçük iki etoburun karşısında bile sessiz kalmayı tercih etmiştir. Çünkü fiziksel gücünü kullanmanın kimliğini belirlememesi gerektiğini düşünür. Louis bir geyik olarak doğmuş ve otçul bir birey olmasına rağmen etoburlar gibi güçlü ve lider konumunda olmak istemektedir. Bu toplumun zayıf gördüğü bireylerin güçlü olmak için nasıl çaba sarf ettiğini ve bazen kimliklerini reddetmek zorunda kaldıklarını gösterir. Haru küçük ve narin bir tavşan olduğu için toplum tarafından sürekli korunmaya muhtaç biri olarak görülür. Ancak o kendi kararlarını vermek ve kendi hayatını yönlendirmek ister. Tabii ki bu tavşanımızın seçtiği yollar her zaman en sağlıklı yollar olmasa da onun kendini bir birey olarak hissettiği ve güçlü hissettiği anlar başkalarıyla beraber olduğu anlardır. Açıkçası seri boyunca bu karaktere hiç sempati duymadım. Genel olarak baktığımızda kimlik karmaşalarından doğan bu durumların bize verdiği ana mesaj, doğduğumuz çevrenin bize biçtiği rolleri sorgulamak gerektiğidir. Beastars toplumsal beklentilere uymak zorunda olmadığımızı ve farklı özellikleri benimseyerek kendi yolumuzu çizebileceğimizi anlatıyor. Yani sadece toplumun dayattığı kimlikle yetinmek zorunda değiliz. Kim olduğumuzu kendimiz belirleyebiliriz. Eğer sizin de bu konuda farklı görüşleriniz varsa yorumlarda bekliyorum.